Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün buzlukta maydanoz, yeşil soğan ve dereotu saklama ile ilgili bir video paylaşmak istiyorum. Buzlukta saklamak için arkadaşlar buzdolabı poşeti kullanacağım. Şu şekilde. Buzdolabında durunca arkadaşlar kötü oluyor. YouTube'dan izlediğime göre arkadaşlar yeşil soğanları küçük küçük kesip şu şekilde pet şişeye dolduruyorlar. Ve pet şişenin kuru olması gerekiyormuş. Yeşil soğanların da kuru olması gerekiyormuş. Yeşil soğanları yıkadım, suda beklettim ve beyaz sirkeli suda da beklettim arkadaşlar. İyice yıkadım. Dereotlarını ve maydanozu da suda beklettim ve iyice yıkadım arkadaşlar. Maydanozları hiç kesmeden buzdolabı poşetine koyduğunuz zaman arkadaşlar hiç kesmeye gerek kalmadan kullanılabiliyor. Onunla ilgili video paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Yeşil soğanları bu şekilde kestim ve plastik şişeye doldurdum arkadaşlar. Plastik şişenin içine peçeteyle kuruladıktan sonra doldurdum. Bu şekilde buzluğa kaldırıyoruz. Kullanacağımız zaman kapağını açıp şöyle dökerek kullanılıyor arkadaşlar. Tekrar kapağını kapattığınızda tekrar buzluğa kaldırabiliyorsunuz. Maydanozları kesmeden, doğramadan şu şekilde buzdolabı poşetine dolduruyorum. Buzluğa kaldırıyoruz ağzını bu şekilde kapattıktan sonra. Buzlukta donunca arkadaşlar kesmeye gerek kalmadan şu şekilde küçük parçalara bölünüyor. Kesmeye gerek kalmadan kullanılabiliyor. Maydanozu bu şekilde kaldıracağım. Dereotunu da daha önce denemedim. Onu da maydanoz gibi kesmeden deneyeceğim arkadaşlar. Dereotunu da bu şekilde buzdolabı poşetine doldurdum. Dereotunu da bu şekilde buzdolabı poşetine doldurdum. Onu da kesmeden deneyeceğim arkadaşlar. Bunlarla ilgili bir video paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.